Ablacığım harika, birinci kalite. Tadına bak ya. Tadına bak, tadına. Şu anda Erzincan'da işte dokuzuncu ayda, onuncu ayda e, oluşan e, yöresel ürünlerimizden kızılcık. Kızılcık dokuzuncu aydan onuncu ayda tüketilir olur. Ondan sonra biter. En, en geç onuncu ayın yani başında olmaz artık. Şu dokuzuncu ayın sonuna kadar alsınlar. Alacak insanlar. Faydaları kalp hastalığına, bir de beyin rahatsızlıklarına mükemmel bir ilaç. Hem meyve olarak tüketebilirsiniz, şerbetini yapabilirsiniz, boravasını yapabilirsiniz. Bunun her şeyini yapabilirsiniz. Aynı zamanda mükemmel bir şeker ilacı. Bunun ekşisi var ya, oluşmamış hali, şekere çok faydalı, kolesterole çok faydalı. Ama beyinle, beyinle kalbe müthiş bir ilaç.
Şun, bunlar tanıyalım. Bunlar neler?
Bunlar yine yöresel dağ ürünlerimizden ahlat, ahlat dediğimiz dağ armudu, ahlat armudu. Bu kendiliğinden böyle bunun e, yeşil halinde yenmez. Bu, bu oluşmamış hali, bu da oluşmuş hali. Halkımıza anlatıyoruz, halkımız dinlemiyor bizi. Bunu böyle karartıp öyle yiyeceksiniz. Böyle insanı boğar ama böyle çok lezzetlidir, yenir. Bu da yöresel ürünlerimizden ahlat armudu.
Fiyatı ne?
Fiyatı otuz lira. Alıç, kalbin bir numaralı dostu alıç. Bütün kalp hastalarının, kolesterol hastalarının mutlaka tüketmesi gereken alıç. Çok faydalı. Bunu var ya yaz kış hiç dolaplarına koysunlar ya da sirkesini yapsınlar. Sirkesiz mükemmel bir ilaç. Kalp damarlarını açıyor, idrar, idrar yollarına müthiş bunun sirkesi.
Bunun fiyatı ne abi?
Bu şu anda yetmiş beş lira. Düşer, bu daha düşer. Bu otuz liraya kadar düşer. İlk çıktığı için pahalı. Avokasından biraz dökeyim mi üzerine ondan?